Zuzu Kids TV'den merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir slime hazırlayacağım. Magnet slime. Tabii ki öncelikli malzemelerimizden biri sıvı yapıştırıcımız. Bu sefer mikro marka seçtim. Saf suyumuz, borakslı suyumuz ve magnet haline getirebilmemiz için demir tozumuz. Slime'ımızla güzelce oynayabilmemiz için de çeşitli şekillerde mıknatıslar. Tabii bir de karıştırıcı kap ve kaşık. Hemen arkadaşlar bütün slime'larımızı hazırladığımız gibi öncelikle sıvı yapıştırıcımızı kabımıza boşaltıyoruz. Daha sonra bir miktar suyumuzu ekliyoruz. Su ve sıvı yapıştırıcının birbiriyle özdeşleşebilmesi için iyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar, sıvı yapıştırıcımız mutlaka su bazlı olmalı. Adı üzerinde sıvı yapıştırıcı tutkalla olmuyor veya başka ahşap yapıştırıcısıyla olmuyor. Bunu soran arkadaşlarımız vardı. O yüzden bu videoda da bunu açıklamak istedim. Biraz daha su ekleyebilirim. Bu kısmı pek net göremiyor olabilirsiniz. Birazdan renk koyunca, renklendirici madde koyunca daha net olacak. Renklendirici maddemiz bu sefer demir tozumuz olacak arkadaşlar. Evet, birbiriyle özdeşleşti su ve sıvı yapıştırıcı. Şimdi çok az ve çok dikkatli bir şekilde şöyle göstereyim. Borakslı suyumuzdan koyuyoruz. Görüyorsunuz, bir kaşık ekledim. Eğer ihtiyacımız olursa daha ekleyebiliriz. Hemen boraks etkisini gösterdi. Sıvı yapıştırıcımız, suyumuz ve boraksımız bir araya gelince biraz daha birbirine tutunan jölemsi bir kıvam aldı. Sizler de görebiliyor musunuz? Kaşığımın ucunda.
Bu kısım çok önemli arkadaşlar. Bu üç malzemenin homojen bir şekilde birbirine karışması lazım. Çok iyi karıştıralım ki slime'ımız güzel bir kıvamda olsun. Evet. Aslında birbirine tutundu, görebiliyor musunuz? Şimdi biraz elimize alırsak anlarız zaten kıvamını. Evet, benim aradığım kıvam aslında bu. Çünkü demir tozunu da eklediğim zaman biraz daha katılaşabilir. Görüyorsunuz değil mi? Sadece sıvı yapıştırıcı, su ve boraksın birleşimiyle böyle şeffaf bir slime oluyor. İçerisine renklendirici maddeyi önce koymadığımız için herhangi bir rengi yok. Şimdi yavaşça elimde bununla güzelce oynayayım biraz. Açayım iyice onu. Ve içine şöyle demir tozumuzdan ekleyelim. Ve birazcık karıştıralım bakalım nasıl olacak. Demir tozunu nereden bulabilirim diye düşünüyorsanız arkadaşlar, demir işleriyle uğraşan yerlerde bulabilirsiniz. Demir tozu istiyorum dediğinizde neredeyse hiçbir ücret bile almıyorlar. Onlar için zaten bu bir kırıntı, çöp. Ben ücretsiz aldım. Bazen arkadaşlarımız soruyor bunu ne kadar aldın, şunu ne kadar aldın diye. Ben ücretsiz aldım. Onu da belirteyim yani. Hop. Şöyle birazcık daha demir tozu ekledim. Demir tozumuzun eşit bir şekilde yayılabilmesi için bol bol oynayacağız arkadaşlar demir tozumuzu eklerken. İlk anda bu slime biraz sert gibi gelebilir. Ama emin olun bekleyince, bir kavanozda saklayınca o kadar yumuşak oluyor ki. Ben daha önce hazırladım. Tabii videomu çekmeden önce.
Gayet de yumuşak bir kıvamı var. Demir tozuyla olduğu için arkadaşlar bu slime tabii ki de çok uzun ömürlü bir slime olmayacak. Birkaç gün kavanozda saklayabilirsiniz. Birkaç günün sonunda paslanabilir. O yüzden sakladığınız yere, koyduğunuz yere çok dikkat etmelisiniz. Bunu da baştan belirteyim. Ben arada yavaş yavaş demir tozunu yine ekliyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz arada dökülüyor bile içinden. Kabımın üzerinde yapıyorum. Siz de demir tozunu ekleyip karıştırırken muhakkak altında kabınız olsun. Sesleri duyabiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Arada parçalanıyor. Bu slime'ı hazırlarken en uzun süren şey demir tozunu eklemek oluyor. Ben birazcık daha karıştırayım bunu. Tam olarak kıvama geldiğinde mıknatıslarımızla oynayabiliriz. Evet, slime'ımız hazır arkadaşlar. Ben biraz karıştırırken su da ekledim. Bir kaşık boraksla yaptım. Sadece bir kaşık. Suyu da istediğim kıvamı elde edebilmek için daha sonra da ekledim. Ve çok güzel bir kıvam elde ettim. Görüyorsunuz demir tozu slime'ımın içinde pırıl pırıl parlıyor. Rengi gerçekten ve görüyorsunuz esnekliğini. Harika oldu arkadaşlar. Şimdi bu güzel slime'ımızla çok güzel oynayacağız mıknatısla. Normal bir slime'dan farkı kesinlikle yok. Yumuşacık, demir tozu kesinlikle elimi çizmiyor. Çünkü benim aldığım demir tozu gerçekten toz halinde olan, kırıntı halinde olan değil. Ellerime hiçbir şekilde zarar vermiyor. Görüyorsunuz ışıl ışıl parlıyor arkadaşlar. Kesinlikle demir tozu kıvamı Sertleştirmedi. Demir tozunu aldığınız zaman arkadaşlar mutlaka bir sefer eleyin. İçindeki o sert kısımlar, sert parçalar elinize batabilir. O zaman bilemiyorum, zarar görebilirsiniz. Onun için baştan uyaralım. Bu harika slime'ı böyle oynarken bile gerçekten insana keyif veriyor. Ama birazcık da magnetlerimizle görelim, mıknatıslarımızla görelim. Nasıl oluyor? Hemen arkadaşlar size sürpriz yumurtamın üst kısmını şöyle koyup, ne kadar harika görünüyor değil mi? Küçük magnetlerimi nasıl tutuyor? Bu magnetler arkadaşlar bizim bildiğimiz şeylere, şu dolaplara yapışan magnetler. Magnetlerimi tutuyor, görüyorsunuz. Her biri hiçbir hamle yapmadan slime'ımın üzerinde durabiliyor. Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere harika bir magnet slime hazırladım. Umarım sizler de dener ve oynama imkanı bulabilirsiniz. Ben gerçekten çok beğendim. Normal bir slime'dan herhangi bir farkı yok. Ama ekstra bir eğlence aracı çıkıyor. O da mıknatısla slime'ımıza istediğimiz yönü verebilmek. Görüyorsunuz demir tozları mıknatısa iyice yapışabilmek için her şekilde hareket ediyor. Ayrıca demir tozunun parlaklığı slime'ıma çok güzel bir renk verdi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak diğer videolarımızı da takip edebilirsiniz. Yeni yayınlanan videolarımızı ilk başta sizler izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.